Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bu elimde gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumlara Discord adınızı içeren bir yorum bırakmanız gerekiyor. Çekiliş Discord üzerinden yapılacak. üç gün sonra açıklanacak. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Yine Hellcase'teyiz ve güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu girerseniz sıfır nokta yetmiş sent bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdan linklerden gelebilirsiniz. Tekrardan oradan gelip kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. on dolara, bir dolar, yüz dolara, on dolar, bin dolara, yüz dolar artık ne kadar yükleyecekseniz dilediğiniz miktarda e, o bonus yüzde on bonusunuzu alacaksınız. E, sitemize sunmuş olduğu ücretsiz kasalar var. Bu ücretsiz kasaları her gün gelip açabiliyorsunuz. Bir tane normal ücretsiz kasa var. Ayrıca burada seviye kasaları var. Bu seviye kasalarını da gelip şansınızı deneyebilirsiniz. E, bu mesela bu seviye kasasında ne çıkabileceğini size göstereyim. Mesela bir nokta yedi şansla bu çıkıyormuş. sıfır nokta iki şansla bu çıkıyormuş. Gelip burada günlük olarak e, açabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Yani ama düşük şansla, yani bunların şansları gelmesi daha yüksek. E, ayrıca burada bedava olarak katılabildiğiniz bir tane çekiliş bulunuyor. Bu çekilişe katılmayı unutmayın. Zaten bedava olarak katılıyorsunuz. Buna da eğer beş dolar yüklerseniz e, katılabiliyorsunuz. yirmi beş dolarlık bir çekiliş. E, buna da gelip katılabilirsiniz. Her gün farklı çekilişler, her sürekli farklı çekilişler yapılıyor bu arada. Ayrıca e, benim kodumda kullanırsanız beş dolar değil beş buçuk dolar bakiye almış olursunuz. Ona da istediğiniz gibi kasa açarsınız. Ne yapacağım? Kasa savaşı yapacağım. Valla normal kasa açmak. E, açıyorum ama normal kasa açmak birazcık risk, riskli. Tabi bu daha da riskli bir bakıma ama e, paylaşımlı yüz seksen altı dolar. Paylaşımlı girmeyi pek hmm, sevmiyorum. O yüzden ama şunlarda katılabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Biz kendimiz oluşturalım. Ee, burada şöyle aşağı gelelim. Burada şundan koyalım. Bundan koyalım. Şu kasalardan e, belli fiyatı yüz on dört dolar. Şöyle hepsinden bir tane koyacağım. Şöyle yüz altmış dokuz dolarlık iyi bir kasayla savaşıyla başlayalım. üç kişi atacağım. Botlara karşı bayağı dört, sekiz, on, on bir tane kasamız var. Başlayalım. En son kasa savaşından güzel bir item almıştık en sonda. Artık buradan da iyi bir şeyler alıp yukarı çıkmak istiyorum ya. Bir artıya çıkmak istiyorum. on bir dolar, yedi dolar. Bunlar bir şey değil. Şimdi o ortadaki on diğerleri pahalı. O bana çok kötü geldi be. O kırk sekiz dolar geldi ama Nightmare tamam, birazcık belki on iki dolar. Bunlarınki daha pahalı geldi. Cyrex para etmiyor.
Vogue'ya para etmiyor. İyi bir şey ver artık. Ee, son beş kasadayız. Asi çok kötü verdi. Valla üst üste çok güzel droplar çıkardı adam. Bu biraz para ediyor ama yüz otuz iki dolardayız. Tamam, şimdi artık güzel bir şey geldi. Güzel bir şey geldi. Sonlara geldik. Hayır, bu pahalı. Operasyon skin'i bu. Adam çıkardı zaten çıkaracağını. İyisi değil. yedi elli para etmiyor. Artık son kasadayız. Yok abi, gelene bak. Buna verdi. Çok kötü verdi. beş yüz kırk dört dolar payledi ama bize paylemedi. Aynı savaştan bir tane daha açmak istiyorum. Çok güzel payledi de bize gelmedi işte. Abi üst üste verme bunları. Bir kere o önemli olan bunları üst üste vermemesi. Asimov. Ajan kasası. yirmi altı dolarlık ajan verdi. Güzel. Amber Fate. Burada para eden bir şey. Bu yirmi dolar ediyormuş. Yaklaştı bayağı bize. Bize çok kötü verdi ya. F T S ile M V S arasında çok bir fiyat farkı yokmuş. Elite Build burada para ediyor. Geçti. otuz dolar önümüzde. Adam şu anda Bulldozer para ediyor muydu? dokuz, dokuz dolar ne ya? Burada A K para eder. Yine bu adama veriyor ha. Bize hiçbir şey vermedi. Cortex. Ya Cortex'in de neyi yani? Minimal bir da kurtarmaz ki o bizi. Abi gelene bak. yirmi iki dolar bu arada. İyi, iyiymiş de son kasadayız artık. Abi çöp verdi ya. Çöp verdi ya. Hadi bir, bir savaş ver bana. Bir savaş kazanayım bundan ya. ikide sıfır. Belki biraz para edebilir. Etmedi. B S'si geldi. Çöp geldi. Ne değil. on sekiz dolar değil. Daha pahalı bir ajan gelebilirdi. Derilerden gelebilirdi. Tamam, bu pahalı, bu pahalı, bu güzel. elli yedi dolar. Tamam, bu güzel. Tamam. Ne geldi? Minimal bir geldi. F N S de çok para etmiyormuş ki. Legion of the Anubis. Belki de en pahalısı burada. Evet, bizimki. Ha, bilmiyorum ki ne geldi. iki dolar.
Emperor. Şu anda öndeyiz ama son üç kasa artık çok yüksek bir şey vurmamalar lazım ya. Çok bir fark da yok. İyi tamam tamam, son kasadayız artık. Son kasadayız. Bir bıçak falan çekmesinler. Çok pahalı bir şey çekmesinler ya. Tamam aldık. Bayağı kıyımıza kadar geldi ama aldık üç yüz seksen yedi dolar. Ben bunu bir satayım şöyle. Kaç? beş yüz otuz dokuz dolar. Yine zarardayız biz. Biz zarardayız yine. İyi olmadı. Güzel olmadı. Bir de kasa ekleyelim buraya. Şu kasa e, indirimdeydi. Şundan bir tane ekleyeceğim. iki yüz dolarlık indirimdeydi. iki yüz kırk dolardan iki yüz on bire inmiş. İndirimde olan kasalardan şöyle üç kişilik göndereceğim. iki yüz dolar tek kasadan hızlı bir savaş atalım bununla. Alan güzel alır büyük ihtimalle. Oy! İşte böyle kar edilir. Kar budur. Sat. sekiz yüz yetmiş sekiz dolar. Kar budur abi. Güzel bir kar ettik bu arada. Valla ulan ben hiç zarara da girmek istemiyorum ya. Size bir şey diyeyim mi? Şeyden A K kasasından A K A K kasasından içime doğdu. Şundan şöyle biraz ekleyip açalım. on on tane diye hatta tam tamına yirmi tane yirmi tane ekleyeceğim. yüz on dolarlık bir kasa. Kaybetsek de kârdayız. Kazansak da çok kârdayız. Hadi başlayalım. Bunu başlattım. yirmi tane kasa var. İlk kasadan ortaya verdi. İkincisinden de ortaya verdi. Üçüncüsünden de ortaya verdi. Allah belanı vermesin ortaya. Bu nasıl olabilir böyle bir şey? Abi orta elli dolara çıktı zaten. Kasa savaşın fiyatı yüz on dolar. Tamam bize verdi. Ama gerideyiz hala. Bayağı gerideyiz. O yine ortaya verdi. Abi bize vermiş. F N StatTrak. Ay sene gidi. Uncharted var etmez. F T geldi. Sonra verdi. Son bayağı geride. F N StatTrak F T. Ratrot. Yaklaşalım az. Son on kasaya girdik. Slate verdi. Çöp.
Çöp. Son kasalardayız. Ortaya verdi. Sonra verdi bir şey. Ama bize vermen lazım. Artık burayı kazanalım ya. Burayı da kazanalım da güzel bir karla bitireyim videoyu. Sona verdi. Son beni geçti. Sondaki adam beni geçti. yetmiş yedi dolara çıktı. Son üç kasa. Frost Time Misty. altmış üç dolar. Tamam da. Abi beni uçurmaz ki bana Blue Laminate. Oo, kırk dört dolar. Star Trek çıkardı. Ee, arkadaşlar bu kadar yeter. O kadar yeter. Şimdi ben oradan sonra bir daha savaşa girmem. Ben yüz dolar karımı almışım. Ben çekilirim. Az önceki savaşa girmeseydik de iki yüz dolar yukarıdaydık. Ama ilk o kasadan güzel vurduk yani. Güzel bir kar aldık. Şu kasa, şu kasaydı aynen, bak indirime girmiş iki yüz kırk dolardan. Siz de gelip kasa açmak isterseniz burada promosyon kodu bölümüne dediğim gibi aykuri kodunu girerseniz yüzde on yükleme bonusunuzu alırsınız. Ayrıca yetmiş sente bedava bakiye alıyorsunuz. Ücretsiz çekilişler var. Bunlara da gelip katılmayı unutmayın. Açıklama sahiplerimde linkler var. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.